Merhaba arkadaşlar, Renkli Hayat Bahçesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün size örgü süsleme için kullanabileceğimiz güzel böyle e, fiyonk yapımlarını paylaşacağım arkadaşlar. Haroşa olarak örüp böyle ortasından hemen bağlayarak örgülerimiz, bebek örgülerimiz, şapkalar, yelekler, hırkalar için güzel bebek örgüleri için kullanabileceğimiz güzel fiyonklarımız var. Rengarenk yaptım böyle. Sizler de yaparak örgü süslemelerinizde kullanabilirsiniz. Patiklerde, kıyafetlerinizde. Evet, hemen yapımına başlıyorum. Ee, ben bunları bebe yünlerinden yaptım arkadaşlar. Şöyle Nako Elite Baby kullanıyorum bebe örgülerinde. Sizler de e, elinizde kalan ipleri değerlendirmek için değişik iplerle de yapabilirsiniz. Ee, şişim dört numara. Şimdi ilk olarak e, ipimi şişe bağladım ve bağladığım ilmekten ilmekler çıkararak başlayacağım. Bakın, çıkardığım ilmeği şişin üzerine koyuyorum. Tekrar ilmek çıkararak örüyormuş gibi diğer şişin üzerine takıyorum. Bu şekilde on iki tane ilmek yapıyorum. Ama e, fiyonkları siz büyüklüğüne göre değiştirebilirsiniz. İlmek sayılarını daha küçük veya daha büyük yapabilirsiniz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bir tane fazla yapmışım, onu çıkarıyorum ve on iki ilmekle haroşa olarak örgümüze başlıyoruz. İlk sıra biraz tabi sıkı olduğu için daha yavaş yapıyorum. Son ilmeği yapmıyorum. Şişimden böyle ön tarafa alıyorum ve ilmeğimi diğer şişe takıyorum. Son ilmeği örmeyeceğim. Başlarken öreceğim arkadaşlar. Bu şekilde fiyonk kenarlarımız bakın böyle düzgün bir şekilde çıkacak. Daha muntazam duracak. Bu defa örmediğim ilmeği başlarken örüyorum.
Yine aynı şekilde haroşa olarak devam ediyorum. Son ilmeği örmeyip ipimi öne alıyorum ve sıranın başında örüyorum. Ufak bir dikdörtgen parça elde edeceğiz. Daha sonra ortasından bağladığımız zaman çok basit, kolay ama çok şık duran bir fiyonk yapımı. İsterseniz büyük boyda yapıp papyon da yapabilirsiniz arkadaşlar. Papyon olarak da değerlendirebilirsiniz. Sayılarını arttırarak. Daha ufak olmasını istiyorsanız on ilmek de yapabilirsiniz. Daha da küçük yaparsanız daha da azaltabilirsiniz. Sıra sayılarını da ona göre büyük yaparsanız sıra sayılarını arttırın arkadaşlar. Bu ördüğümüz haroşa sıra sayılarını küçük yaparsanız da azaltmanız gerekir. Evet, haroşa olarak devam ediyorum.
Son ilmeği örmüyorum. Hemen ipimi öne alıp ilmeği, son ilmeği örmeden şişe taktım ve başlarken örüyorum. Son sırayı yapıyorum şu anda. Evet, şimdi keseceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Ön taraftan, ön yüzden bakın başladığımız bu ipimiz solda kalacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz diş. sekiz diş yaptık. sekiz dişten sonra ön yüzden kesme işlemini yapıyoruz. Bunun için önce bir ilmek örüyorum. İkinci ilmeğimi de örüyorum. İlk ördüğüm ilmeği şişin üzerinden böyle diğer ilmeğin üzerinden geçirerek dışarı atıyorum. Tekrar bir ilmek örüyorum. Arkada kalan ilmeğimizi dışarı atıyorum. Bir ilmek örüyorum. Arkadaki ilmek çıkarıp dışarı atıyorum. Bu şekilde kesimini de yapıyoruz arkadaşlar. İsterseniz iki ilmek birden de örüp kesebilirsiniz. Biraz daha sıkı olabiliyor. Bu ilmek bu şekilde kesme yaparsanız örgünüzün üst tarafı çok sıkı olmaz burası. Daha düzgün durur. Bir ilmek örüyorum. Arkadaki ilmeği çıkarıp atıyorum. Tekrar bir ilmek örüyorum. Arkadaki ilmeği atıyorum. Son ilmeği de örüyorum. Diğer ilmeği dışarı atıyorum. Bir tane tek ilmek kaldı. Şişin üzerinde, onu da tek olarak örüyorum. Ve ipi keserek Bu şekilde sıramızı kapatmış olduk. Bakın böyle ufak bir dikdörtgen, kareye yakın bir dikdörtgen, çok ince bir dikdörtgen değil arkadaşlar. Şöyle ben size ölçüsünü vereyim. İstediğiniz şekilde büyütebilirsiniz siz kendiniz. Şu anda altı santim, hatta altı buçuk santim de diyebiliriz. altı buçuğa da yakın. Ve dört buçuk santim. altı buçuğa dört buçuk santim e, ölçülerinde bir örgü elde ettik. Örgümüzün ön yüzü burası. Hemen ters yüzünden şuradan ilmeklerimizi, iplerimizi arkaya doğru alıyor. Arkada saklamak üzere böyle ilmek aralarından geçiriyorum. Ortaya doğru. Çok sıkı olmayacak şekilde şöyle bir zincir çekiyorum. Diğer başlangıç ipimi de aynı şekilde yapıyorum. Köşeleri çok çekip şeklini bozmadan. Evet. Şimdi bu yapmış olduğumuz örgümüzü fiyonk şeklini vermek için aynı renkte de yapabilirsiniz. Değişik renkli ip de kullanabilirsiniz. Örgünüzde eğer iki renk kullanıyorsanız iki tane renkten yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tahminen yirmi yirmi beş santim veya şöyle daha da fazla şöyle yapabiliriz. Daha sonra kısaltabiliriz. Önemli değil. İpimi kesiyorum. Bakın iki ucu bir. Şimdi buradan katlamış olduğumuz yerden ipimi şöyle aradan geçiriyorum. Bakın burası böyle sıktığımız zaman sıkı bir düğüm olacak şekilde. Şöyle biraz daha yerden göstereyim. Tabi bilmeyen, yeni öğrenen arkadaşlarımız oluyor. Onlara yardımcı olmak adına yere koyduk katladığımız ipimizi. Arasını biraz açıyorum. Bu şekilde getiriyorum. Ve ortadaki iki ilmeği alıyorum arkadaşlar.
Bakın buradan geçireceğiz ve sıkacağız örgümüzü. Evet, şimdi bu aradan örgümüzün ön yüzünü, bakın alt düğümlü kısımlar, ipimizi kestiğimiz kısım, ters kısım altta kalacak şekilde örgümü geçiriyorum ortalara kadar tahminen. Sonra ikiye katlıyorum. O kendi tam ortasını bulacak zaten. Ee, ön yüzü içeride kaldı, ters yüzü dışarıda örgümüzün. Bu şekilde çekiyorum ipimizi ve sıkıyorum. Ön yüzü burası. Şimdi buradan ipimizin bir katını alıyorum. Fark etmiyor. İkisi de aynı şu anda. Bir katını alıyorum ve çeviriyorum. bir, iki, üç. Yan yana gelecek şekilde üç tur yaptım. Diğer ipimi tersten arkadaşlar. Çünkü düğüm atacağım için ters taraftan götürmem lazım. bir, iki, üç. Siz isterseniz daha da fazla ipinizi daha fazla tur attırarak çevirebilirsiniz. Bakın arka tarafı çeviriyorum ve ipimizi buradan açılmayacak şekilde şöyle iki tane düğüm atıyorum. Ve fiyongumuz hazır oldu. Bu ipimizi uzun tutmamın nedeni örgülerimize daha rahat hemen buradan iğne veya tığ yardımıyla örgülerimize tutturabiliriz arkadaşlar. Ee, ister iğne ile dikin, ister tığla. Onun için rahatlık açısından tekrar düğüm olmasın diye ben ipi biraz böyle uzun tutuyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü örneğimizde ufak bir modeldi. İnşallah beğenmişsinizdir. Ama örgülerde, kıyafet süslerinizde çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir model. Sizler de beğenerek yapabilirsiniz. Çok basit, kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız, kızlarımız için de uygun bir örnek. Ufak ufak böyle başlayıp onlara da yeni yeni örgüler öğretebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Ee, beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Başka değişik örneklerde buluşmak üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, hayırlı günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.